Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışı abur cuburlarını deneyeceğiz.
Merhaba.
İlk önce bu şekilde elmalı bir jelimiz var.
Şöyle. Neymiş adı? Doktor Sour Sludge yazıyor.
Deneyelim bakalım. Ekşi olduğu görünüyor ve green apple diye. Green apple.
Ekşi yeşil elmalı.
Evet. Yeşil elma.
Tüp gibi.
Buradan çıkıyor.
Evet.
Deneyelim.
Şeffafmış. Ekşi mi? Ben de bakayım.
Azıcık ekşi, azıcık da tatlı arkadaşlar. Yani çok da ekşi denilemez. Hatta hiç ekşi denilemez ama kıvamı çok fazla sakız gibi.
Niye çıkmadı?
Tam bir sakız.
Hı. Ay.
Dökülüyordu. Tam bir kıvamlı sakız değil mi?
Hı hı.
Böyle bir sakız kıvamı var. Ama ben tadını beğendim.
Çok ekşi değil. Beklediğimden daha az ekşi.
Tadını beğendim yani ben. Ben buna 10 üzerinden 8 veriyorum.
Ben 10 üzerinden 4 ancak. Çünkü yeşil elma tadı da çok az.
Evet. Ama yine de baskın bir tadı var.
Beğenmedim.
Arkadaşlar şimdi böyle Nerds diye bir şekerimiz var. Watermelon ve cherry diyor.
Karpuz ve yok.
Çilek.
Vişne.
Vişne.
Evet.
Vişnenin nasıl olduğunu merak ediyorum.
Şuradan şey yapayım, açınca.
Evet. Arkadaşlar şu şekilde ve bakın böyle sallanıyor.
Boncuk gibi bir şeker ya da sakız mı artık bilmiyorum.
Şeker ya bence. Ben bunu çok merak ediyordum arkadaşlar.
İki tane, iki çeşit ha. Bir taraf kiraz, bir vişne, bir taraf karpuz galiba.
Evet.
Slide diyor, yani şöyle kaydır diyor. Anneciğim.
Nasıl kaydedeceğiz?
Nasıl olacak?
Bence direkt şöyle açalım.
Şuradan da aç diyor. Ne kadar zormuş bunu açmak ya.
Evet.
Şöyle yırtacağız mecbur. Başka yolu yok.
Ben bu kadar kolay bir açılım. Arkadaşlar ilk önce karpuz mu galiba?
Evet.
Al bakalım. İki tane sana. Ekşi. Ama ben tadını çok beğendim.
Pek bir özelliği yok. Şeye benziyor. Ne o? Tic Tac şekerleri var ya şöyle kutularda. Onların daha ufaklarına benziyorlar.
Evet arkadaşlar ama ben beğendim. Şurası nasıl acaba?
Onu da aç. Onun da çok bir tadı yok gibi yani.
<coughs> Arkadaşlar ben yeşil tarafını bayağı bir beğendim açıkçası.
Eline dök. Şöyle.
Bu da güzel. Bu da çok iyi. Bunu da çok beğendim.
Vişnenin tadı biraz daha keskin, biraz daha belirgin.
Evet arkadaşlar.
10 üzerinden 5. Sen?
10 üzerinden 9 veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Takis'in mavisini deniyoruz.
Evet.
Takis'in mavisi.
Bunu merak ediyorum. Aç bakalım.
Ben de. Uf, güzel kokuyor. Baharatlı kokuyor böyle. Arkadaşlar bir de ağzımızı mavi yapacakmış. Bu şekilde. Masmavi anne.
Ye bakalım. Acı mıymış? İçi beyaz, dışı mavi.
Arkadaşlar hiç acı değil. Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok güzel.
Ya şöyle söyleyeyim. Güzel mi? Tadı güzel ama tadı neye benziyor? Eskiden yediğimiz adi cipsler vardı böyle. Onların tadına çok benziyor böyle. Halka halka olurdu adi cipsler, mısır cipsleri. Aynı onlara benziyor.
Arkadaşlar benim dilim boyamadı ama daha fazla yiyince boyuyordur. Çünkü dil boyuyor yani bu. Anneminkini birazcık boyamış.
Beğenmedim. 10 üzerinden 3.
Arkadaşlar ben o zaman üzerinden 10 veriyorum. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi burada Toksit şekerini sizler için alamadık. Sık bir videoda bir sıkıntı falan olur diye. Ama sizler için teklisini aldık. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Korkuyorum çünkü o bayağı bir ekşi olduğu için zarar verir diye.
Sakız gibi bir şey mi? Yavaş ye.
Ekşi değil ki.
Değil mi? Isır orayı. Kokusuna bir bakayım. Şöyle bir şey var. Nükleer bilmem ne falan yazıyor.
Arkadaşlar hiç ama hiç ekşi değil. Isırabilirsin.
Ultra ekşi diyor ama neden öyle?
Hiç ekşi değil. Ama dişlere yapışıyor böyle. Değil mi?
Yani evet. Abartıldığı <coughs> gibi değil. Tabii belki o kutudakiler bundan farklıdır bilemiyorum ama bu değil.
Arkadaşlar bu kutulardakilerden alırsanız belki ekşidir.
Kutulardakiler sanırım sert şeker miydi? Böyle yumuşak değil galiba. Ama tadı aynıdır büyük ihtimal.
10 üzerinden 10 beğendim.
Yani 10 üzerinden tat olarak 8 veriyorum ama böyle söylendiği gibi yani öyle bekliyorsunuz çok ekşi falan diye ama kesinlikle bir ekşiliği yok. Normal şey gibi. Ekşi jelibonlar gibi yani. Ondan bile daha az. Ve son olarak ne bu? Şöyle
Arkadaşlar bu arada ekşi diye almayın.
kalemli bir Extreme Juicy Drop diyor. Yani bu da ekşiymiş.
Evet.
Bakalım söyledikleri kadar ekşi mi?
Juicy Drop. Arkadaşlar bakın böyle ekşi, tamam mı? Bilirsiniz bunları. Böyle ortası yuvarlak jelibonlar çıkıyor ve bu kalem içi jel dolu ve o yuvarlağa jel doku böyle koyup yiyorsunuz kalemde. Deneyeceğiz bakalım, böyle bir görüntüsü var.
Evet. Aç bakalım.
Normalde biz bunun başka bir şeklini aldık. Bu da kalemliydi ama.
Hı. Böyle sade de yenebilir ama biz yemeyelim şimdi sade.
Fırladı. Şuradan da kaleme geliyormuş. Böyle sert bir kalemi var bildiğiniz.
Yardım edeyim mi?
Hop, çıkmıyor bir saniye. Oh.
Dökülüyor kızım.
Kapağı da var.
İçerideki şu oyuklara jelini doldurup yeniyormuş. Bu şu şeker kendi ekşi değil galiba. Sadece jel ekşi.
Arkadaşlar dolduruyorum. Doldurdum. Sen de doldur. Arkadaşlar şöyle bir görüntü oldu.
Şöyle.
Hmm.
Bunu ekşi demek için hiç ekşi bir şey yememiş olmak lazım. O kadar ekşi değil ki yani. Kesinlikle yani söyledikleri kadar, iddia ettikleri kadar hiçbir ekşiliği yok.
Arkadaşlar ağzımıza sıkınca daha çok ekşi oluyor.
Yok. Bence şekerlerin üstüne sık, ağzı sıkma. Ama yani kesinlikle hayal kırıklığı oldu. Ben aşırı ekşi şeyler bekliyordum. Şu marketten aldığımız sur jelibonlar var böyle insan şeklinde, karpuz şeklinde. Onlar bunlardan belki 10 kat daha ekşi, öyle söyleyeyim size. Hayal kırıklığı. Sence kaç veriyorsun onun üstüne?
10 üzerinden 4.
Ben de 10 üzerinden 4 belki.
4.
Yani. Tadını en çok beğendiğim şu oldu ama kesinlikle dedikleri gibi ekşi değil ama tadı olarak bunu beğendim.
Benim de tadını beğendiğim en çok şey yine o oldu.
Bu mu?
Evet.
Evet. Yani güzel. Biz bu kadar alabildik çünkü gittiğimiz yerde çeşit azdı. Biz İstanbul'da oturmadığımız için.
Ve arkadaşlar çok da kalabalıktı ayrıca.
Evet, çok kalabalıktı. Çok da bakamadık. Küçük de bir dükkandı. Almak isteyenler için Ankara'da Kent Park AVM'de bir yer açılmış. Oradan aldık. Yurt dışı abur cuburları vardı. Onun dışında var mı başka bir söyleyeceğimiz?
Yok.
Evet. O zaman kendinize iyi bakın.
Bay bay.